Ertuğrul var karşısında.
Karşılaşmaya hızlı başlayan Bordo Beyazlılar maçın 6. dakikasında Kaptan Kemal'in golüyle 1-0 öne geçti.
6. dakikada Göztepe 1-0 geride şimdi. Savunmadan
Rakibe boş alan ve pozisyon imkanı bırakmayan temsilcimiz soyunma odasına bu skorla gitti.
ağlara gönderdi. Henüz 6. dakika, şok bir gol Atatürk Stadında. Göztepe 0, İnegöl
İkinci yarıda baskısını artıran Göztepe net fırsatlardan yararlanamadı.
buldu. Kemal'in golü, buz gibi bir hava var zaten. İzmir'de iyice şok etkisi.
Maçın 81. dakikasında Ertuğrul ikinci sarı karttan atılması ile sarı kırmızılar 10 kişi kaldı.
Tüm hatlarıyla İnegölspor ceza alanında Göztepe 90. dakikadayız.
Maçta kullanılan serbest vuruşta iyi yükselen Timur beraberliği yakaladı.
Gol! 90. dakikada gelen
Uzatma dakikalarında temsilcimiz Ömürcan ile %100 fırsattan yararlanamadı.
Mehmet Sepil havalara uçuyor. Ekip işte
Karşılaşma karşılıklı atılan gollerle 1-1 sona erdi.
gibi bir hava var zaten. İzmir'de iyice şok etkisi.